Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Brawl Stars'ta gizli bir oyun göstereceğim arkadaşlar. Bu video kısa olacak çünkü çok göstereceğimi bilmiyorum ama siz hemencik yaparsınız arkadaşlar. Bu arada neden böyle bir hesap var diye sorarsanız hepinizin olduğu gibi benim eski hesabım çalındı arkadaşlar. Ondan yeni bir hesap açtım ama bu daha iyi. Gördüğünüz gibi Max var, bir de işte B de var arkadaşlar. Bence bu hesap daha güzel, daha hoş. Ne bileyim yani böyle daha güzel bir havası var yani. Yani havası derken şeyi kastediyorum yani, anladınız. Yani çok güzel abi ya. Bu hesap daha iyi. Şimdi size hazırsanız o oyunu gösteriyorum arkadaşlar. Bunu birçoğunuz biliyordur ama e, bilmeyenler için söyleyeyim, kim arkadaşlık istiyor ya? Biliyor. Evet. Siz de arkadaşlar e, kan- siz de bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Eğer reddettiysem yorumlara söyleyin arkadaşlar, ben gönderdim diye sorarsanız kabul ederim geri yine arkadaşlar. Adınızı da bırakın oradaki, ben hangisi, hangisi diye öğrenim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız göstereyim size. Bunu birçoğunuz biliyordur. sekiz bitle alakalı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, sekiz bite tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi böyle bir yazılım çıkıyor arkadaşlar. Yine tıklıyorsunuz ve yedi yazısı geliyor. Böyle tıklayacaksın, beş dört üç iki bir diye gelecek ve sıfır olduğunda da bekleyeceksin arkadaşlar. Ve oyun böyle donuyor ve sonra sizi Chrome City'ye atıyor. Bu da sekiz bitin hafızasının içine giriyorsunuz. Böyle baş diye yeni azıcık küçük bir güncelleme geldi biliyorsunuz. Küçük bir şey geldi. El Primo'da yeni bir aksesuar geldi, göktaşı kuşağı. Çok yani aksesuar çok güzel, hoşuma gitti. Ve gördüğünüz gibi sekiz bitindeyiz. Bak bak bak. Abi sekiz bit. Abi ne doluyor. Arkadaşlar güzel bir oyun yapmışlar. Ben denedim, güzeldi, hoştu. Bu arkadaşlar bu imzalarım <clears throat> hangi YouTuber'dan da bunu duyduğumu yorumlara yazın. Yani hepiniz biliyordur yani ama bilmeyenler artık. Arkadaşlar Y tuşuna burada basıyorsunuz. Bas, heh. Bastığınızda arkadaşlar sizi bir oyuna atıyor. Adı Project Laser diye. Gördüğünüz gibi sağda uçuyor sekiz bit ve sekiz bit çıkıyor ve böyle gözlük takıyor arkadaşlar. Ve bu oyunda amacımız tek bir şey. Uçağa biniyoruz arkadaşlar. Ve uçağa bindiğimizde de baskı olan şeyleri öldürüyoruz. Ve hazırsanız başlıyoruz. Bir maç atacağım arkadaşlar. Bakın böyle oynayabiliyorsunuz. Böyle kırmızı tuşa bastığınızda şey yapıyor. Ateş ediyor. Çok güzel bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Yani siz de yapabilirsiniz.
Çok süper bir şey. Bu adamları da öldürüyorsun. Bu boğaya benziyor lan aynı. Boğaya benzemiyor mu? Bu su kara deliklere girersiniz de ölüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu Brawl Stars yıldızını aldığınızda yeni bir silahınız oluyor. Lan canım bitiyor. Meteorlar size her türlü öldürüyor arkadaşlar yani. İki iki canınızı götürüyor. Abi ölme. Abim. Babam. Dayım. Ölün pislikler. Öl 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 öl. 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 Hayır, patladım. Bulamaz. Ya kaybettiğinde de böyle yapıyor. Ağlıyor. Lava la alıyor. Exit game dediğinde Brawl Stars'ta böyle sadece bir kere sizi Brawl Stars'ta yani gönderiyor. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Video geldi arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır video atmıyordum. O yüzden iki kez video çektim. Çok uzun değildi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada videomu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın ha. Bay bay.